Bir şey olacak mı bana kardeşim? Tabii ki de olmayacak. Şöyle şeyler düşünme. <laughs> Bir şey olmayacak sana. Doktorum, çocuğum iki saat, iki gündür hasta. <laughs> Kulağına bakmamız gerek. Kulağında bir sorun yok. Bunu biliyoruz zaten doktor bey. İğne yapmalıyız. Ben iğneden korkuyorum ki. Hiçbir şey olmayacak, hiç acımayacak. Bu acıtmayan bir iğne. Şşt. Aa, hiç acımadı. Evet, acımadı işte. Hmm. Tedavi bitti. Birazdan kan alacak bebeğiniz. Bir şey olmayacak kardeşim. Kızınızın yeri. Kızınızın yeri burası. Tamam. <laughs> Çok korkuyorum. Bir şey olmayacak küçük hanım. Uyuma saati geliyor. <laughs> Ama uyuman lazım. Bu senin sağlığın için. Ben uyumak istemiyorum. Bak bebeğim, uyuman lazım. Senin sağlığın için. Sen uyumazsan hiç hiç iyileşemezsin ki. Ama uyumak iyileştirmiş, iyileştirmez ki. Senin kanını almak zorundayız. <laughs> Hepsini mi? Hayır, o kadar da değil canım, hadi uyu. Küçük hanımın ilaçları hazırlanıyor. Evet, küçük hanımın ilaçları. Evet. Bir iki saat sonra uyuduktan sonra, bir iki saat uyuduktan sonra ilaç vereceğim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Sakın ağlayayım deme. <laughs> Hastanenin içinde ağlama ya, çok ses çıkar. Senin gözlerin doluyor. Benim de.
Evet. İlaç zamanı mı? Evet, ilaç zamanı. Tamam. Ver bakalım. Her gün günde iki kere içecek. Alın bakalım. Hı. Üzülmenize gerek yok. Milletin içinde üzülür mü? Kanını alacağız. Aa, çok acıyor. Takamadım. Dur bir dakika. Çok acıyor. Bir şey yok ya. İki gün hastanede kalmalı. Biz siz evde kalacaksınız. Bir şey yok kardeşim oy. Ama kardeşim sen yazdı. Hiçbir şey yok sonuçta. Evet, evet, evet. Biz neden boşuna üzüldük ki? Ah. Ama çok acıdı. Evet. İlaçları şuraya koyabilirim. Şunu şuraya koyabilirim. Tamam. Evet, kanını çıkarmamız lazım. O çok acıyor. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Evet. Yara bandı katına çıkmamız gerek. Yara bandı katına çıkmamız gerek. Hı. Ameliyat. Ben kardeşimsiz bir şey yapamam. Tamam, yanına gidiyoruz zaten. Kardeşim iyi misin? Kardeşiniz iyi olacak. Evet, gel bakalım kızım. Seni ilk önce test etmemiz lazım. Test ne alaka?
Test çocuğunuzun düzelmesi içindir. Bunu size emanet edebilir miyim? Elbette edebilirsiniz. Evet, çocuğa iğne vuruldu mu? Evet, vuruldu. Peki kan alındı mı? Alındı. Uyutuldu mu? Uyutuldu. Ha hayır, uyutulma işi daha olmadı. Olsun olsun, daha uyuyor. Tamam. Araştırmalarıma göre çocuğunuz çocuğunuz e, ne hastalığı ya? Bilmiyorum. Ah. Evet, bakalım. Hmm. Tık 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 tık. Um. Tık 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 tık. Tamam. Araştırmalarıma göre çocuğunuz kanser hastalığıymış. Ve çocuğa bir tane daha iğne vurulacak. İki tane iğne vurulacak. Ondan sonra tedavisi muayenesi yapılacak. Ondan sonra ameliyata girecek. Tamam. Ameliyat şurada. Evet. Girebilirsiniz. Bize emanet ettiğiniz için teşekkürler. Evet. Hı. Evet. Bıçakla kesmemiz gerekiyor. Bir şey olacak mı? Hiçbir şey olmayacak. Evet. Bir sorun çıktı. Ameliyat ters gidiyor şu an. Bir dakika, ameliyat ters gidiyor şu an. Hah, tamam. Evet. Ameliyat başarılı geçti. Ah. <laughs> Kardeşin artık gelebilirsin küçük hanım. <laughs> Seni çok özledim kardeşim. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Mikrop, mikrop, mikrop. Aa, çok tatlı.